Evet.
4,
Oldu. Olabilir.
5, 6,
Kaç oldu?
7,
Peki. Tam düz durmuyor onlar. Sorun değil.
8, 9, 10.
Ama sayar mısın tekrar?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Tam onun karşısına koy bakalım. Evet, pembe 10 katlı bir ev yaptın. Şimdi gelelim matematiğe geldik. Hiç sorun değil durmuyorsa gel. Otur bir tane. Buradan bir işlem seçer misin? Oku bize işlemi.
4 artı 1.
Yap parmaklarını. Aslında sonucu biliyorsun bence.
5.
Hı hı. Bir tane daha işlem seçer misin? Oku işlemi.
2 artı 2.
Peki bir tane daha sorabilir miyim?
5 artı 2.
Peki.
1 artı 3.
Kaç eder? Yap parmaklarını. 1 artı 3.
4.
Evet, 4 tane boncuk dizer misin? Hiç acelemiz yok. Sakince dikkatini vererek diz bakalım. 1.